Hey bıro Merabo, hani nerde arabo?
Mıgo alo alo mıgo, hadi çevap ver lo.
Hey bıro Merabo, hani nerde arabo?
Mıgo alo alo mıgo, hadi çevap ver lo.
Başladı yine TRep Şov.
Wow.
Bu ritme dayanacak var mı plowwww? Dillere dolanmış alvar you. Üç günlük sevgiye mokoko. Egolu megolu davran davran, kendine gel hadi seni gidi hayvan. Güzelsin diye nedir bu havan? Adana usulü yanürük bayan. TikTok sana oldu harbi bok. Prim kasmak isteyenler çok ama bizden size prim yok. Sosyal medyanın bir sonu yok. Adana usulü yanürük dayı. Güneşe ateş etmek onların hakkı. Merak ediyorsunuz Adana burası. Burada hayat yaşantısı çok farklı.
Hey bıro Merabo, hani nerde arabo?
Mıgo alo alo mıgo, hadi cevap ver lo.
Hey bıro Merabo, hani nerde arabo?
Mıgo alo alo mıgo, hadi cevap ver lo. Köşe başlarında gençler var.
Var, var.
Yeni nesil hız yaşam var.
Var, var.
Bizim semtte yine baskın var.
Var, var.
Peşimde egolu kızlar var.
Var, var.
Yazıyorum yine ceploy geploy. Müslüm babadan adını sen koy. Azer baba misali yandım oy, yandım oy oy. Ayrı bir tarz ve de ayrı bir ritim. Beni gören diyor Müpto Baba sen misin? Evet benim deyip abi bir resim. Sizler sayesinde bu kitleye geldim.
Hey bıro Merabo, hani nerde arabo?
Mıgo alo alo mıgo, hadi çevap ver lo.
Hey bıro Merabo, hani nerde arabo?
Mıgo alo alo mıgo, hadi cevap ver lo.
Yazıyorum yine ceploy geploy. Müslüm babadan adını sen koy. Azer baba misali yandım oy, yandım oy oy.
Merabo, da arabo, merabo, merabo, da arabo.